Fotospor tam bir hafta önce, Beşiktaş'tan istemem yan cebime koy şeklinde bir transfer hamlesi yaptığını yazdı. Noah Okafor'u izlediğini açıkladığımız İsviçreli oyuncunun siyah beyazlıların önceliği olmadığını vurguladı. Napoli'nin satın alma opsiyonunu kullanmaması, İsviçreli'nin AC Milan'a dönmesine rağmen kadroya girme şansının olmamasının Beşiktaş tarafından takip edildiğini gündeme getirdi. 2023 TSALZBURGTAN geldi Milenews.it editörleri ise İsviçreli futbolcunun isteklerini anlamak için Beşiktaş'ın menajerleriyle bir görüşme yaptığını yazdı. Beklentilerin uyuşması durumunda AC Milan'la görüşme yapılacağı iddia edildi. Siyah beyazlılar Nijerya asıllı oyuncuyu 2023'te Salzburg'un 15 milyon euroya transfer etti. Çok fazla yararlanamadı.